Firdevsciğim, müsaade varsa giriyorum tatlım. Hiç de yüz vermiyor ya. Bu, bugün bu aralar tripli. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne ya?
Malak has blocked the entrance. I don't think he likes you very much.
Malak girişi ki kapatmış.
You'll need inhuman speed to get past that barrier.
Görünüşe göre seni çok sevmemiş gibi.
Good thing I'm here to help, huh?
Bir insan olmayan o şey bariyeri geçmek için insanlık dışında bir hıza ihtiyacım var.
Go to the ring altar. I can unlock the power to boost your speed for brief periods of time.
Altara geri dön, senin hızını arttıracağım dedi. Ha, speed boost. Daha hızlı koşuyoruz artık. Aha.
Use it wisely, and don't thank me.
Akıllıca kullan ve bana teşekkür etme.
We'll work that out later.
Oha, ne oluyor lan? Ha, ultra hıza çıktık bir anda, dur. Bu arada ben kameramın yerini şöyle alayım. Şunu da şöyle alayım. Daha net gözüksün. Bu haritayı merak ettim. Haritaya bakacağım bir. Haha. Busy with work and stuff. I saw the post on on Instagram. That's why That's why I asked you. Aa, görmedim.
Don't you ever miss your school days?
Ben de bakayım Nightdog'un şeyine.
After all, it was the last time you were innocent.
Okuldaki son zamanlarını hatırlıyor musun mu dedi. En azından o zamanlar masumdun dedi. Oğlum okula geldik. Outlast'e döndü oyun. Aha. Nora bakacağım bu arada şeye ya. İşinde ve çalışmalarında kolaylıklar diliyorum.
Another barrier.
Bir başka bariyer daha.
You know what to do.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Hoş gel öğrenciler, hoş geldiniz. Anam ne oluyor?
Ooh, a new friend!
Oh, yeni arkadaş.
So excited!
Çok heyecanlıyım.
Welcome!
Hoş geldin.
I heard we might be getting a new student here soon, so I put together this little welcoming party for you.
Sana yeni bir sen yeni bir öğrenci olduğun için sana bir hoş geldin partisi hazırladık dedi.
It's really nice to have someone new to play with. Don't tell the others.
Yeni birisiyle oynayacak olmak harika. Başkalarına söyleme.
Pretty boring lately.
Çünkü bu ara insanlar çok sıkıcı olmaya başladı.
<laughs> But you'll spice things up around here, won't you? You can share everything with me.
Benimle her şeyi paylaşabilirsin.
All your secrets, all your mistakes, all your pain.
Tüm sırlarını, tüm hatalarını, tüm çektiğin acıyı.
That's what best friends are for, right?
En iyi arkadaşlar bunun içindir değil mi? Ablacım, derdiniz, acınız seveyim.
Looks like school is back in session.
Ben içine atan birisiyim, boş ver. Görünüşe göre okul tekrar hayata geçti, faaliyete geçti. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin yar. Yüreğime yanlışlıkla bastım ama işe yaradı yine.
Ready or not, here I come.
Aha geliyorum diyor. Malak seni görüyor.
There you are.
Oğlum ne oluyor?
Why'd you run? There's nothing to afraid.
Tablet nerede? Tablet yok. Bir şey diyeceğim. Tablet yok, tablet.
I can hear you breathing.
Enemy revealed yazıyor. Oğlum tablet yok.
An unmarked grave. It must be Harry's.
You're like those monkeys.
Tablet nerede oğlum? Arkadaşlar. Asla uyumam diyor bak. Oğlum. La tablet yok. La yolumu nereden bulacağım? bir eksi bir sıfır.
I bet you're over here. You're annoying.
Kız bana rahatsız edicisin dedi la.
I see you.
There it is. The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
Aa, altarı bulduk hocam. İş, İşler bitti mi buraya geleceğiz de. Oğlum minimap nerede? Minimap nerede? Nerede? Minimap nerede? Haritam nerede benim? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Baga mı girdi lan? Ha, space'e basınca geliyormuş. Oğlum desene ya. Neredesin minimap Allah aşkına ya? O kadar topladım, sadece iki yüz dört tane mi kaldı? I hate your face. Yüzünden nefret ediyorum diyor. Ya yüzümü bir kere gördün. Niye nefret ettin ki ya?
Don't worry, it'll only hurt a lot. I can smell you.
Kokunu alıyorum diyor. Duş almadık tabii.
Show me your face.
Dur bir yavrum Allah aşkına ya, bir dur. Yüzünden nefret ediyorum diyor, yüzünü göster diyor. Sapık mısın la? Ana delirdi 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 delirdi. Cinnet. Ne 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 ne. Abo delirdi oğlum.
Did I say a lot?
Bu nasıl bir yokluk?
I meant just a little, like a pinch. It's it's nothing. Don't be such a fine.
O ne lan? Best friend mi? Yok yok değil değil.
Bet you're over here.
I'm not your best friend bitch.
What's the matter? Saw you.
Ablacığım sen kendini manyak gibi yaptın ama. De
Found ya. That's cheating.
ne cheating lan? Defol git. Me belanı.
Sorry, it'll only hurt a lot.
Eğleniyor musun diyor. Bayılıyoruz ya. Kudurduk yani. Eğlenceden kudurduk. Delirdik yani.
Where'd you go?
That's all of the shards here, but it's only half. The ring barrier is still active.
Sadece yarısını bulabildin.
There must be more in another part of the school. Hurry and find the next zone. That must have been hard to find.
Aa, gizemli oda buldum lan. Abi şimdi yarısını buldun dedi. Okulun geri kalanında bir, bir yarısı daha olmalı. Orayı bulmalısın diyor. Nereden bulam ablacığım Allah aşkına ya. Okulun inşaatında mı çalıştım? Mimarisini, krokisine mi hakim? Neyim lan ben? Kız nereye gitti? Seni görüyorum. Let's play. Hadi oynayalım. Oynamıyorsa oynamasak.
Good for you. I hope you choke on it.
Ee, ne yapacak? Lan?
I never sleep. Asla uyumam. Salak mısın sen? Bir de bunu matah bir şeymiş gibi de anlatıyor ya. Ha, buradan devam. Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen kimsin? Bokunu yiyeyim. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Ha. Tabii sınıf atladık. Üst sınıflar devreye girdi. Ananı avradını.
Aw, you took all my friends. Well, it's been a while since I got to play with anyone this long. But I can't play around with you anymore.
Daha önce hiç bu kadar uzun zamandır bu kadar uzun süre oyun oynamamıştın.
Now, I'll show you what I can really
Neyse artık ben etrafta olmayacağım. Gerçekten sana ne yapabileceğimi göstereceğim dedi.
<laughs>
Bu gülüş gülüş değil. Bu gülüş ayrı alamet değil.
Like what I've done with the place?
How creative. It's her victims.
Oğlum ne oluyor lan?
This school has become her dollhouse.
Okuldaki öğrencileri kurbanı etmiş. Burası onun oyuncak bebek evi haline gelmiş.
Ready or not, here I come!
Geliyor mu? Nasıl geliyor? Gelme lan. Dur lan. Dur. Dur. Aa, stunlatacağım galiba. Oy, stunlattım. Yürü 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 yürü. Bak sonra bunları şey yapıyoruz. Şunları topla hemen. Tıp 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 tıp. Vın turizm, vın turizm, vın turizm. Oğlum her şey çok yolunda gidiyor, bir şey olacak.
You really hide.
Eğleniyor musun? Çıldırıyoruz ya.
I can hear you breathing.
Vurmayın oğlum. Anam burada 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 popomda popomda. Kapı açılmıyor. Güzel. Çok güzel. Unstoppable'ım lan, extra life verdi. Unstoppable Exodia'yım. Güzel. Hop şlink diye bunu da alırım. Koştum. Güzel. Lan Safinaz neredesin?
Don't worry, it'll only hurt a lot.
Güzel güzel, Allah nazarlardan korusun.
Baby.
I smell you.
Onu, aa, onu,
Don't be scared. Agatha just likes to play a little rough.
onun bunu çocuğu.
Nasıl oyun lan bu?
Onun bunu çocuğu.
Aklım çıktı.
Ready or not, here I come.
Hazır ol ya da olma, geliyorum diyor. Öyle bir şey var mı lan? Taciz bu ya. Vallahi taciz. kırk bir. kırk maşallah. Aldın hoca, aldın hoca, aldın hoca. Harikasın. Haydi oğlum.
Stay here with us. Forever. Join us.
Katıl bize diyor. Almayayım sağ ol.
Girls just want to have fun.
Işınlanıyormuş.
Killing you.
Işınlanıyormuş.
Şey diyor bak. Kapalı kapılardan telefon oluyor.
Kapalı kapılardan teleport oluyor. Açın tüm kapıları.
Ready or not, here I come.
Aç tüm, aç tüm kapıları ya. Aşkoş iki dakika beklesek mi aşkoş? Bihter'im iki dakika bekleyelim. Anam bekliyor bak, ananın yanına gideceğim. Vallahi neredeyiz, dur.
Is necessary.
Bihter. Ananın. Dur kız. Ebenin avradını.
No fair.
Vay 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 vay. Abi sen sapıksın. Sen başka bir açıklaman yok senin. Psikolojik manyak. Gelme. Oy.
Oh ya oha lan. Öyle bir yakalama yok bu arada.
Agatha wants to play doctor.
Soncan ya. Abi on yedi taneyi nerede bıraktık ya?
Too bad she's all out of anesthetic.
Sen Bihter Ziyagil'sin, aptallık etme. Anan bekliyor yavrum vallahi anan için lan.
Ready or not, here I come.
Abi Allah aşkına. Abi Allah aşkına abi. Abi. Ver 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 ver. altı, beş, beş. beş tane lan. beş tane lan.
You are dead. <laughs>
Firdevs Hanım, kızınızı seven birisiyle lütfen artık görüştürün ya.
Ready or not, here I come.
Hadi. iki. Nerede oğlum o iki? Nerede o iki? Aha gördüm mü? Gidiyorum.
Ama onlar
Fıça! Lan kristal nerede?
Allah.
Yes.
That's the last of the shards.
Tamam.
Now get to the ring piece before Agatha gets you.
Agatha seni yakalamadan şeye git diyor.
You'll never get the ring.
Merkeze git.
I won't let you.
Asla izin vermem. Asla ulaşamayacaksın oraya dedi.
This is fine.
Aha, okul mu boşaldı? Ne oluyor oğlum? Zil çaldı. Class dismissed. Ulan çok kötü yere attık kendimizi ya. Agatha. Lollipop'u veririm. Lollipop. Lollipop'u vereyim sana. Aç kapıları aç. Agatha Allah'ım.
<laughs> I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Allah'ım Agatha'm. Senin gülüşünüz.
Bak şey diyor bu arada. Kapı sesini duyuyormuş. Okudun mu orayı?
Ha öyle mi?
Duyuyor, evet. Kapı sesi, aç kapı sesini duyuyor diyor.
Ready or not. Never get the ring. I won't let you. Here I come.
Sesleri geliyor.
This is fine.
Geldim. Bam. Ama buradan da çıkmamız lazım. Nasıl yapacağız? Lan kapı kapandı. Portal nerede oğlum?
I welcomed you here and I tried so hard to be nice to you, but you don't care.
Anam Allah.
You don't want to be my friend.
Sana burada nasıl hani sana nazik davrandım umursamadım ve sen benim hiçbir eşyalarımı alıyorsun.
You just want to steal my things.
Sen kötü bir insansın, ben bu yüzden sonra çok kızdım. Şimdi başım belada.
You made Daddy mad.
Aa, babacığımı kızdırdın dedi. Babacığımı da kızdırdın. Baban dedi.
End of the road, mortal.
Yolun solu önümlü. Abi salak mısın sen? Sapık mısın sen?
Hand it over, and I'll make your death quick.
Onun
<laughs> I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Kız babasını saldı bize.
Hand it over, and I'll make your death quick.
Move faster! Malak's here.
Malak geliyor malak.
Try to run.
Malak bir malak. Aa kapıyı kapattı.
Uh-uh. No short.
Oğlum bunu çocuğu kapıyı kapattı. Terse gidiyorum. Malak. Malak bir malak. Oğlum ne oluyor bu portallardan geçince anlamıyorum ki bıt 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 ediyor. Geli. Geli. He's geli. He's geli. Valla oraya gideceğim galiba da. Bu yanlış portal. Ha bunlar yanlış portal. Fuck you. Ee, okey. Abi dur Allah aşkına mala. Malağa bağladın ha. Ağzım kaşınıyor.
Şuradan sol yap.
Tanışım.
Anam Allah'ım! Bir yere mi gidiyordun?
You'll never escape!
Asla kaçamayacaksın.
I won't let you take my friends from me!
Arkadaşlarımı da götürmene izin vermeyeceğim.
Ne oldu?
Ananı avradını, ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Kovalıyor bu. Ananı avradınız. Ne yapacağız burada?
You are dead.
Ciddi mi?
<laughs>
Kızım kovel misin sen? Fuck you. Oğlum nasıl olacak?
Don't be scared.
Oo, bu ne lan?
Agatha just likes to play a little rough.
Ondan bir süre kaçmamız lazımmış burada. İçeride.
Hmm.
Ha, okey. Abi mümkün değil ki. One turizm, one turizm, one turizm.
<laughs> I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Allah belanı versin. Fake portal attı. Fake portal attı.
Çaldım.
Okuluna okulunda zil çalmasın ya inşallah senin. Vele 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 vele.
Çakma Chucky ya. Hı, Chucky seni. Tırnaklarını bir kes be kızım be. Ef. Abi kız her yere portal atıyor, değmemem lazım onlara. Anam yavrum ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
You again.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ya sen ne pislik gerizekalı bir şeysin. Açın oğlum kapıyı. Hakkım lan bu benim. Baş belası cin, cinnet ya. Yelloz ya. Yelloz. Abi geliyor cinnet. Şırret geliyor şırret. Lan şırretin kızı bir uzak dur. Ya abi yeter ya. Allah'ın adını verdim yeter lan. Ama o geliyor Deus. Kızım yeter lan. Bak kalp var bize, yorulduk lan. Hayvan. Abi çok portal attı ama. Küçük yaşta bu kadar şey verilir mi bir çocuğa ya yetki? Işınlanma ne lan? Küçücük yaşta çocuğa verilecek güç mü bu? Baba geliyor baba, delirdi bu, kafayı yedi bu. Bunun kafa bir milyon, bunun kafa patates oldu, kafayı taktı bize bu. Oh be.
It's open.
Açık. Bir odamdan çık git. İkiniz de hile yapıyorsunuz.
Bu kadar. Bu iş bu kadar. Nice. Kolaydı. Firdevs Hanım. She was almost same age. O neredeyse aynı yaştaydı. O anılarım bana burada ihanet etti. I need to keep going. Devam, devam etmem gerekiyor. Yapmam gereken tek şey biraz daha uzun hayatta kalmayı başarabilmek. Biraz daha hayatta kalmayı başarabilmek.
Two down, seven more to go.
İki gitti, yedi kaldı.
Want to try for another?
Bir başkasını daha denemek ister misin? Ha, o ne korsan. Ablacığım kafi diyelim. Allah razı olsun. Evet. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Ee, biz geleceğiz tekrar. İki bölüm ilerledik. Kafi. Bir soluklanalım. Canımsın Firdo. Seviyorum seni. Öpüyorum Bihter'i de. Kız biraz delirmiş. Okula çok şey yapmayın. Yani okulda demek ki kafayı yiyor, biraz eve alın. Birkaç gün okula göndermesen onu. Lan kem göz. Kaybol lan sen de. Malakmış. Malağın önde gideni.